Basma fistan giymiş pembe mavili, dökülmüş ince bele siyah saçları. Perçemi salmış keman kaş üstüne, perçemleri okşayan yel olaydım. Dön yüzünü göreyim, belki sondur. Üstüme düşmeden ecel gölgesi. Bu ayrılık dert getirir, uzatma. Ver derdini derdinle ben öleyim. Salın gez karşımda ne olur bir daha. Dökülsün ten kokun terle toprağa. Kokunla açılan gonca güllere, beyaz gülüne ah yangın oldum. Gezdiğin yollar tozlu dumanlıdır. Yürekten çıkar yoluna at beni. Düşem ayağına tozlar içinde, çiğnesen sinemi kurban olduğum. Kınalar sürmüş ellere yeşilden, bilekteki şahmaran gümüşten. Ayağında ışıldar altın halhal, parlayan halhalın sarısı olan. Çeşmebaşı ağlar nazlı bir kadın, yanakta süzülen aşkın gözyaşı. Sordum adın nedir güzeller şahı? Kaldır başını, sileyim gözün yaşını. Girdim bahçesine, seyrana daldım. Yaptığı raks, ateşle ölüm dansı. Sarıdan güller takmış saçlarına. Kaçar benden, gidişi sanki ceylan.